Neyini araştırıyorsun?
Ya şöyle, ben e, geçen de kombin yapıyordum evde.
Ha.
E, bir tane arkadaşım bana mesaj attı. Başka bir arkadaşımla alakalı.
Hmm.
E, bu gerçek bu arada.
Hmm.
Yani böyle hani çok yakın olduğunu zannediyordum ben arkadaşımın.
Hmm.
Meğer değilmiş.
Hmm.
Evet. Sonra da işte bunları yaparken dedim kombinim de öyle şey olsun hani. Bu arada ben gizli değilim. Sonra demesinler taş var üstünde falan diye.
Ha.
Görev gizli.
Görev gizli.
Evet.
Hmm. Peki. İlginç. Gel bakalım. Evet, bir gıybet esnasında ortaya çıkan gerçekler sonucu gerçeğin peşinde olan Ezgi ama dışarıdan hiçbir şey belli olmuyor.
Evet. Sıkıntı yok yani.
İçimizde, her şey içimizde.
<laughs>
Ezgi.
Ee, Ezgi, ben saç rengini çok beğendim. Ama şu saçın arkadaki duruşunu çok sevemedim.
Teşekkür ederim. Ya o e, şeyden dolayı oluyor. Mikrofondan dolayı.
Mikrofondan dolayı mı? Ha, tamam, tamam.
Mecburen yani onu yaşıyorum.
Ama yani ben daha çok sevdim bu rengi bir öncekinden.
Teşekkür ederim.
Ee, onun dışında...
Kemal Bey koyu renge boyamamı uygun bulmuştu o yüzden.
Yo, yakışmış. Ee, onun dışında sen gizli görevdesin.
Yani gizli görev derken hani bir e, şöyle çevireyim olayın şeyini.
Yine olmamış.
Yani hani
Ya canım dediğim canın çıksın demiş.
Ha, biliyorum o, o olayı
Tamam mı?
ya işte hani böyle
Ha.
biliyorum.
dosyalar falan yani aslında hani ben sadece kendi
O da hakikaten böyle
Evrak, ha.
yaşadığım bir olayı
mi bakıyor.
Çantayı oradan evrakla bağlıyoruz.
dahil ettim yani. Hani ben kendi yaşadığım olayı bir dahil ettim.
Tamam. Tamam. Ee, yani spor şık gözüküyorsun. Sadece bu detay olmasını sevdim ben. Hani başka bir şeyler karıştırsan, gözlük bile mat bir gözlük olabilirmiş bence. Yani bunlar bayağı e, hani dikkat çekiyor.
Hı hı.
Ee, bir şey, botlarından ten gözükmesini sevmedim orada.
Görünüyor mu? Sürekli çek, indiriyorum aslında.
İşte yani. Onu ben ilk sezonda yapmıştım bir kere. <laughs> Daha sonra kulağıma küpe olmuştu.
Aslında bayağı paçası şey e, iniyor aslında da çekmiştir yukarı.
İşte oturunca o toplanıyor ya. Yani bir de sanki böyle daha şey bir bot seçebilirdin.
Gösterişli mi şöyle daha?
Ee, güçlü bir bot.
Dişi.
Evet, daha güçlü bir bot seçebilirdin. Daha kalın tabanlı, biraz daha yani e, karakteristik bir şeyi olan bir bot seçebilirdin. Ama güzel gözüküyorsun.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ee, ben de yani bayağıdır ona bakıyorum. Şimdi hani hep boy kesiyor diyoruz da gerçekten çok kısa bir bacak görüntüsü görüyoruz şurada. Hani uzun boylu olsan da o kadar alt fiziğini kesmemen gerektiğini düşünüyorum. Ee, üstündeki parça...
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben böyle giyindiğim zaman bu...
Ya bir bitireyim ya ama yeter artık. Niye bitirtmiyorsunuz bana lafımı? Sonra Ayşegül üstte konuşuyor oluyor.
Ay ne yeter ya? Ne sana yeter
Tamam.
Ha biraz önce
ya.
Ezgi Allah aşkına bir cümle bitsin sonra cevap ver.
Gülşah ikinci sen. Zaten hastayım yani.
Ay.
<laughs>
Kıyamam.
<laughs> Özür dilerim. Ben üstündeki parçayı beğendim. Sadece yani seninle alakası yok. Sana yakıştırdığım için falan değil.
Tamam, bu parantezleri de açmazsan biz onu anladık.
Ya, rahat edemiyorum. Bana <laughs> gelenler geliyor ondan sonra.
Abi bize de basıyor.
Sana gelenler gitmiyor zaten.
Ay, sana ne? Ee, sadece üstündeki parçayı beğendim. Alt stylingini, çantanı falan hiçbir şekilde beğenmedim. Bu kadar.
Evet Ezgi'ciğim.
Ya kendisi buralarda paltolar giyerken sıkıntı olmuyor da ben şurada palto giydiğim zaman bacak boyumu mu kesmiş oluyor?
Ay benim senin gibi boyum olsa neler giyerim daha. Neler giyerim yani.
Bence Ayşegül Ezgi'yi kıskanıyor.
Ya bir de durup durup onu diyorsun gerçekten bence de.
Evet. Ay ne kıskanıcı. Sonra olay kötü bir yere gidiyor.
Bu kinin de ondan yani.
Hayır sonra olay kötü bir yere gidiyor.
Kötü bir
Başka şeyler
Ay gücün, gücüne
yere sen
söylüyorum da.
ikinci
götürüyorsun.
Ezgi'cim gerçekten seni kıskanmıyorum ama gerçekten güzel fiziğin var ama kullanamıyorsun maalesef.
kuruşun da.
Hani ben sürekli fiziğime yakıştıramadığım şeyler giyiyorum ya.
Bir şey soracağım sana. Kullanmaktan kastettiğin şey ne?
Ay anlayamaya çalıştığın şey değil herhalde.
İlla böyle bacak boyu... Geçen hafta, geçen hafta şort giydiğim zaman sen sürekli bacakların güzel ya bacaklarını göstermek istiyorsun galiba diyen de sensin.
E tamam ne güzel göstermişsin. Ama baktığımda da hani fiz- mesela Özden'in bunu fiziğini güzel kullandığını söyleyebilirim ama seni hiçbir şekilde söyleyemem.
Yani bunu, bunu da eleştiriyorsun, anladın mı?
Ya giydiğin parçalar da bunu göstermiyor. Hani ben senin üstünde böyle ah çok güzel bir elbise giydi, işte sırtı açık bir elbise güzel sırtını gördük ya da güzel fiziğini gördük diyemem.
Yok, hayır. Gayet.
Öyle bir parça giymiyorsun zaten. Bir tek parçan güzel olabiliyor. En maksimum o da bu yani geldiğinden beri.
Ee, sen şu an kendi üstüne bakıyorsun.
Öyle akıl... Ya be- beni benle kıyaslama.
Ya sen kendinle kıyaslıyorsun beni.
Söyleyebileceğin laf mı yok? Araya mı sıkışıyorsun sen?
Sen beni kendinle kıyaslıyorsun.
Sen araya mı sıkışıyorsun?
Ben de seni kıyaslıyorum.
Hayır, araya sıkıştığın için mi sürekli böyle bir bana dönüp bir bakıyorsun?
İstersen seni burada herkesle kıyaslayabilirim yani.
Allah Allah. O kadar demek ki, o kadar önemsiyorsun demek ki.
Ve bence bana göre de, bana göre de biraz önce söyledin beni kıyasladığını.
Ben seni o kadar önemsemiyorum. Sadece sevmiyorum. Sevmiyorum yani.
Kıyaslamak önemseyse sen de beni önemsiyorsun.
Yo ben sadece buraya çıktığında ve senin enerjinden böyle hissettiğim anda onu hissediyorum.
Ee?
Yani
Her gördüğünde
Ya
önemli olan.
Ezgi'yi sevmiyorum diyor.
şöyle bir durum var. Burada on üç on beş kişiyken bunu tekçe sen hissediyor olman. Hani
Bence hisseden başka insanlar vardır. Yeni gelenlerin yorumunu görmedik.
Ayşegül, bu söylediğinle sürekli tekrarladığın konu seninle ilgili bir şey.
yeni gelenler farklı canım.
Nasıl yani?
Ee, duygularını ifade ediyorsun.
Anlamadım. Evet.
Ee, seninle ilgili bir şey. Bence diyerek girme.
Ha, bence yeni gelenlerin yorumunu daha görmedik diyorum.
Başkaları adına konuşma.
Belki içlerinde benim gibi düşünenler vardır. Hani
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben sen beni sevme diye ne yaptım sana ben?
sevmek zorunda değilim.
<laughs>
Sen nereden bakıyorsun ki olaylara?
Allah Allah.
Ben zaten sana en
Ezgi senin aşıkın.
Ay
Yalnız hayırdır
başından beri sevmek
sevmemen için ne yaptım ne
inşallah.
zorunda değilsin diyorum.
demek yani?
Zaten beni sevme Ayşegül.
E tamam sevmiyorum ne Ezgi?
Beni sevme yani.
Çiğdem, son yorum.
Ha. Ee, ben de ayakkabılarını çok zayıf buldum. Biraz daha yükseltebilirdin. Konseptinde de çok fazla bağdaştıramadım taşlarından dolayı. Gözlüğünü de pek yakıştıramadım. Ama saç rengin yakışmış, makyajın güzel. Bu maskülen havası var gene. Yani senin giydiklerinde o, o tarz bir hava oluyor zaten. Ben o tarzı yakıştırıyorum sana.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Ezgi Ünal, ayakkabı iki yüz seksen lira, çanta yüz lira, pantolon yetmiş lira, tişört otuz lira, ceket üç yüz lira.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben bu maskülen erkek şeyler, eee, elbiseler, ceketler gibi böyle bir rock şeylerini çok beğeniyorum. Evet, o gümüş biraz daha oksit olursa çok güzel ol- olabilirdi. Biraz fazla parlıyor.
Biraz parlak.
Gömleğin yakını çok sevdim. Öyle tam oturdu. Çanta, ayakkabı, o postalı giydim. Pantolonu giydim bunun altında, hoşuma gitti. Böyle bir eee, çizgi var, tarzın var yani. Saçların da güzel, makyajı da öyle. Ben seni bugün beğendim. Çok iyi geldin.
Teşekkür ederim.
Sekiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel olmuş saç rengin. Ya kötü değilsin. Ee, sıradan değilsin. Çok bayılmadım. Ee, bilmiyorum. Kelimelerim yok. Çok sıkıldım bu içinden beyaz yaka çıkarma olayına ben.
Hı hı.
Birbirinizi sevmeyin ama saygı duyun lütfen. Rica ediyorum.
Sonuna kadar tabii ki saygısızlığım hiçbir zaman olmadı.
Hoş geldin Ezgicik.
Hoş bulduk.
Ben e, sık sık saçını, e, boyasını değiştiren insanlar bende şöyle bir izlenim bırakıyor. İç dünyalarında çok mutsuzlar diyorum.
Yo, bu tamamen aslında saçımda
Ha o mu? Yok, günah, o bir kere boyadı. Ee, sizlerle ilgili yani genelde çok sık böyle saçlarını...
Ben de hiç boyamayan. Öyle. Kadın kendini mutlu olmadığı zaman hemen kuaföre koşu, koşuyor ve şey saç değiştiriyor, değil mi Kemal'ciğim?
Aynen.
Ama yani bir insanın bir teni vardır, ona giden bir saç rengi vardır. Hadi bir yaz gelir, belki biraz açar. Tabii bu bana göre değil, ben yıllardır, <laughs> son yıllarda hiç değiştirmiyorum. Ee, niye söyledim bunu? Sana söyledim değil mi? Ben seni bu saçını hiç sevmedim.
işte böyle deyince benim kafam karışıyor. Sonra değiştirsem mi acaba diyorum. Sonra renkler giriyor işin içerisine.
Böyle porselen gibi teni olan birisi bu rengi yapar mı? Böyle İrlanda kızılları falan bir şeyler. Ay sen de. Beni dinle biraz.
Tamam. O zaman <laughs> haftaya da kızıl geliyor.
Ben dermişim ki mavi siyah yap.
Ee, ne ha pardon, yoruma geleyim, geçeyim. Evet, çok bir cool geldim böyle. Çok iyi iyi geldin, iyi yürüdün.
Tarz değil mi?
Ee, tabii ki detaylar gerçi çok önemlidir ama ben bacağın görünmüş ona falan bakmıyorum. Bir genel buradan biri geçti, ben onu beğendim. Sekiz diyorum.
Teşekkür ederim.